Saygı duyuyoruz tabii normal şeylerine.
Yani biz kimseye ol- olsun veya da olmasın. Kanun diyor ki gidin vatandaşı bilgilendirin. Vatandaş Ya hanımefendi bir dakika Allah aşkına ya.
Biz bilgilenmek istemiyoruz. İstemiyoruz. Niye bağır?
Ben mu- muhtarla konuşuyorum.
Niye bağırıyorsun? Sen bana bağırma. Ben duyuyorum. Senin yaşında değilim ben. Ben duyuyorum. Bağırıyorsun.
Başka
Ayşe tamam gidiyorlar tamam.
Sen telefon edersin yine konuşuruz.
Tamam, muhtarım, Tamam.
Bu durumu ben sana detaylı izah ederim.
Ya 10 sene sonra gelseniz de ÇED raporu Kabasakallı adına verilmeyecek.
Tamam il müdürlüğüne
Bu kadar basit. İstediğiniz kadar gelin.
Olmadan kimseyle görüşmeyeceksin.
Kimseyle.
Hayır.
Ben başkasının adına görüşmeyeceğim. Benim köyüm var.
Hayır.
İkinci bir defa kaçırmanın bunu.
Bin defa kaçıracaklar. Bin defa hayır.
İtiraz etmek hakkınız.
Ha, Edeceğiz tamam.
Hakkınızı biz de Hakkınızı biz de koruyacağız.
Edeceğiz. Bu kadar yorulmayın siz. Zahmet etmişsiniz.
Yani Biz burada bir hakem olarak vatandaşı ayağınıza getirdik.
Gelmişsiniz.
Siz bilgi almak istemeyebilirsiniz.
Biz kimsenin ayağına gelmiyoruz.
Saygı duyarız.
Biz biliyoruz ki
Biz zaten ayağımızı toprağımız için geliyoruz. Kimsenin ayağına gelmiyoruz.
Biz açılmasını istemiyoruz tamamen. Bilgiye gerek yok.
İstemiyorum.
Ben diyorum vatandaşı ayağına getirdik.
Tamam gidebilirsiniz.
Biz sana demedik.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Ben vatandaşı senin ayağına getirdim diyorum.
Hayır hayır istemiyoruz. Biz bilgiyi aldık. Biz bizim bilgimiz yeter.
Tamamen sen hukuksuzdur. Bu mahallede yapılmaz.
Tarım alanına taş ocağı yapılmaz. Yağış almayan bölgeye taş ocağı yapılmaz.
Dedik ki olmaz. Olmaz.
Deprem olur. Yeraltı sularımız kaybolur.
Yani biz bunun tamamen baştan olmamasını istiyoruz.
Yani hiç istemiyoruz.
Bunu, bunu daha önce kurmadan, makine indirmeden niye düşürmediler bunu da bu hale getirdiler?
Yani bunun örneklerini biz
Çünkü insanlar
Orada var tabii makine hepsi inik ya.
Ya, tamam biz dilekçemizi gereken yerlere başvuru yapacağız.
Hasan toplantı falan
örneklerini Yeşilovacık'ta yaşıyoruz.
Dilekçeyle bütün vatandaşlar
Mek, mek döneme başladı.
verilmedi.
Dağı komple zapt ettiler. İnsanların ciğerleri kireçle doldu.
Onay verilmedi
Arkadaşlar biz buradaki
Kabasakallı'nın taş ocağına dönmesini Havamız kirlensin
Bizim orada ana özel sahasımız var bak. Bir dede çekmemiz var tamam mı?
Mahallelerimiz
Biz orada aynı orada.
Hayır hayır bizim gerekçemiz çok. Siz bizi dinleyin gerekçe çok.
Yapmayın ya.
Toplantının sebebi sizin gerekçenizi dinleyip bakanlığa iletmek.
Ya arkadaşlar herkes imza atsın. Bakanlıklara, çevreye, her yere dilekçe yazacağız. Bizim orada ağacımız var. Bin tane, on bin tane.
Yaşayan benim. Bana soracaklar orayı. Biz istemiyoruz.
Tarım Müdürlüğü'ne de yazın. Bizimle beraber Tarım Müdürlüğü'ne. Çünkü zeytincilikle ilgili kanun Tarım Müdürlüğü'nün kanunu.
Tamam ya gereken her yere yazacağız. Tamam.
Rapor yapılmamıştır diye imza atacağız sonra tamam mı?
Hadi tamam.